Code.org sitesinde derslere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kurs 3, ders 3. Şimdi bu kısmı tamam deyip başlayalım çalışmalarımıza. Burada bir kare çizmemizi istemiş bizden. Hemen ileriye taşı. Ne kadar? 300 piksel diye hemen yönergeyi okuduk buradaki bilgiden. 300 piksel. Daha sonra dönüş gerçekleştireceğiz. Sağa 90. Çünkü kare tam dik açı olduğu için. Tekrar yine 300. Yine sağa 90. 300. Sağ 90. Kaç kere? 3 kere dönecek. Şurada gitti 1, 2, 3 kere dönme var. En son bir kere daha çizip çalıştıralım. Devam dedik. İkinci bölümdeyiz. Kareyi tamamlamak için döngü kullanabilir misiniz demiş. Bir döngü yapacağız. Bir kere burayı yaptı. Demek ki biz bu işlemi 4 kere yapacağız. Çünkü 4 adet çizgi çizmemiz gerekiyor. Çalıştır. Devam dedik. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Bu dikdörtgen çiçekliğin çevresi 600 birim, uzun kenar 200 birim. Bu şekilde bir bilgi var. Demek ki öncelikle iki defa bir işlemi gerçekleştirecek. Bir, böyle gelsin, yukarı çıksın. Sonra bir daha bu taraf ve aşağısı. İki kere bu işlemi tekrar edecek. Burada ileriye diyelim 200. Çünkü 200 demiş uzun birim için. Çevresi 600 olduğu için 200, 200, 400. Demek ki buralar 100'er birim. 500, 600 toplamı 600 yapıyor. İleriye 200 gidecek. Sonra sola döneceğiz. 90. Tekrar bu kez ileriye 100 gideceğiz. Sonra yine sola dönecek. Yine 90 derece. 200 gitti, 100 döndü. Sonra yine 200 gidip 100 dönecek. İşlemi iki kere yaptı. Çalıştıralım. Kodlarımız düzgün bir şekilde çalışıyor. Dördüncü bölüme geçelim. Bu kodu çalıştırırsa ne olacağını dene. Bir bakalım. Bir kere çizdi. 4, 4, 8 kere bu işlemi yapmasını istiyor bizden. Hemen 8 deyip çalıştıralım. Devam dedik. Bir çemberde kaç derece var? Bir çemberde 360 derece var. Bu işlemi 360 kere yapmasını istiyor o zaman. 360 deyip hemen alalım. Çalıştır. Devam dedik. Bir çalıştıralım. Düz gitti. Sürekli düz. Şu kısmı değiştireceğiz. Burada dön dediği derece olarak şu, yani dışı kadar bir bakalım. Yanlış yere döndü. O zaman sola dönecek ve 30 derece yapacak. Evet, şimdi oldu.
Devam dedik. 7. bölümdeyiz. 60, 60, 60 derece, her kenar 200. O zaman öncelikle şuraya doğru döndüğü için bir sola döndürmemiz gerekecek. Kaç derece dönsün? Şöyle bir bakalım. Şu kadarlık yeterli. 60 derece sola dönecek. İleriye bakıyor çünkü. Sola dönüp şimdi ileriye dönük oldu. 200 pikselmiş her kenar. O zaman 200'lük çizim. Devam. 8. bölümdeyiz. 30, 60, 90 dereceymiş. Bu kısmı çizmemiz gerekiyor. Dik gitmemesi için, öncelikle direkt gitmemesi için sola döndürelim. Ne kadar? Şu kadar bir şey yeterli zannediyorum. Yukarı 30 derece kadar dönecek. Çünkü 30, 60, 90, 90'ın direkt karşısı burası. İleriye de ne taşıyacak? Bakalım 200 yine. Çalıştıralım. Devam. 9. bölümdeyiz. Bir halı sahanın etrafını çizmemizi istiyor. Bir önceki gibi yapabiliriz. Çevresi 800'müş. Ve en uzunluğu 240'mış. Şu ikisi 240 olsa 480 yapar. Kaç kaldı buradan? 320 kaldı. O zaman şunlar da 160 160 oluyor. Otomatikman. Çünkü karşılıklı şu kenarlar birbirine eşit. Bir de şunlar eşit. Yine dikdörtgen yaptığımız gibi iki kere şu işlemi 1, 2 döngü halinde bir yapalım. Şuraya bir 2 deyip ilk kısmı oluşturalım. Daha sonra diğer kısmı. İleriye o zaman 240 gidecek. Az önce hesapladık çünkü. En uzun 240. O zaman şuraya da 160 kalıyor. Bir sola döndürelim 90 derece. Ve 160 yazalım şuraya. Şurayı tamamlamış olduk. Bu işlemi iki kere yapacak. Tekrar sola döndürelim. Burayı halletmiş oldu. Buraya geldikten sonra o zaman biz tekrar şu kısma gelip devam edelim. Şimdi en son bu duruma geldiği için şurası 240 da tamamı. Şuraya kadar olan kısım o zaman 120. 120 kadar bir ileriye gitsin. Daha sonra yine sola dönecek. Şu kısımdaydım şimdi. 120 buraya geldim. Sola döndüm. Yukarıya kadar yine 160'tı. Çizip işlemimizi tamamlayacağız. Çalıştıralım. Yavaş oynatayım daha net görün. Derken geçti. Şu kısmı yavaş oynatabiliyor muyuz? Evet. Şöyle bir daha net görmeniz için. Şu işlemi daha önce yapmıştık. 120 geldik ve yukarıya gittik. Umarım anladınız. 10. bölümdeyiz. Bu kısmı bir çalıştıralım. Bir kere bunu yaptı. Bu işlemi 3 kere yapacak. O yüzden şu işlemi 3'ün içerisine almam gerekiyor. Buraya aldıktan sonra aynı yeri çiziyor. O zaman her seferinde ileriye atlayalım. Kaç atlayacağız? 50. Her bu bittiğinde 50 ileriye atlayacak.
Şimdi çalışıyor. Devam dedik. 11. bölümdeyiz şimdi. Renk ayarla diyeceğiz. Zaten burada demiş ki yeşil çizgileri tamamlayın. Renk ayarla kısmından öncelikle bir koyalım şuraya, yeşil rengini seçelim. Daha sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kere çizme işlemimiz var. Şu ilerisi 300 olacak. Bir defa ileriye 300 çizelim. Şöyle yapalım. En sona gidip bu tarafa atlatabiliriz döndürüp ama biz çizip geri dönmesini isteyelim. O zaman ileriye 300 gitsin. Sonra tekrar geriye doğru döndürüyor biliyor muyuz? Evet, geriye 300. Yani her seferinde gitsin geri gelsin. Bu işlemi yapsın. Sonra sola dönsün, atlasın. Sola dönsün 90 derece. Daha sonra yukarıya atlasın. Çizgiler arası mesafe 15 ise nerede atlama? Şurada. 15 atlayacak. Daha sonra yine sağa dönecek. Tekrar başa dönmüş olacak. Bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi gidiyor geliyor. 15 atlıyor. Sağa dönüyor. Her seferinde bunu yapıyor. Devam deyip 12. bölüme geçtik. Burada yine döngü olarak bir eşkenar üçgen çizeceğiz. Her kenar 300 piksel olsun. O zaman eşkenar üçgen ise 3 kere tekrarlamamız gereken bir işlem var. Bu işlem nedir? Her biri 300 ise 300'den yapsın bakalım. Şu kısımda ileriye 300 taşısın. Derece olarak dönmesi gerekiyor. Kaç dönecek? Sola. Sola dönecek. Eşkenar üçgenle içerisi neydi? 60'ardı. Dış açısı 120. O zaman 120 kadar dönecek. Çünkü dış açısı kadar dönüyordu. Önceki bölümlerden hatırlayın. Daha sonra bir bakalım. Şimdi bu şekilde çalışması gerekiyor aslında. Aynen oldu. Devam dedik. 13. bölüm. Hangi bloklar çevre 100 olan dikdörtgen çizecek? Çevre 100 olması için 40 gitti. 40'a 20. 2 40 20 olmaz. Bu şekilde değil. Ki şuna bakalım. İleri gitti 40, 10. 40, 10. Evet, şimdi oldu. 40, 10, 40, 10. Uzun kenar 40, kısa kenar 10 olan toplamı da 100 oldu. Devam dedik. Hangi çizim simetriktir? Çok basit. Hemen şurada gördüğünüz gibi şu ikisi simetrik. Devam dedik. 15. bölümde serbest çizim kısmı. Bu kısmı size bırakıyorum. Kendi hayal dünyanız, ne çizmek isterseniz orayı yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.